Takip edenlere ve beğenenler için gelsin. Onun hakkında ne bilmeliyim? Yani siz neyi göremediniz? Gerçekten neyi göremediğinize bir bakalım. Ama yine söylüyorum, e, beğenen ve takip edenler için gelsin. Eğer bana bir soru sormak isterseniz, bakım yaptırmak isterseniz D M'den bana yazabilirsiniz. Instagram'dan da Tarot Ruhu otuz bir olarak bulabilirsiniz. Tam bir aşk insanı var burada. Yani su burçları gibi, yengeç gibi, akrep gibi, balık gibi tam bir aşk insanı var burada. Ama şöyle veriyor, kader çarkıyla bu daha önce de böyleymiş. Yani bu ne demek? Aşkı kesik kesik verir. Yani yanındasınızdır, çok aşk doludur, çok cilvelidir kadınsa, erkekse bile cilvelidir yani. Yakınlaşmayı sever, dokunmayı sever ama bir anda keser. Neden bunu yapar? Çünkü kıskanır, kafasında kurar. Yani siz onun aslında kafasında kuran biri olduğunu görememişsiniz. Kaygılı biriymiş mesela, çok kıskançmış. Hani kendi kendine triplere giriyor olabilir. Böyle bir karakterden bahsediyor. Hayatta çok fazla, e, bu arada bunu şunu söylemem lazım. Her hissettiği duyguda size sarılıyor, sarılır yani. Hani bu şey gibi düşünmeyin. Bu ay beni çok seviyormuş. Yani sevmiş. Sevmiş evet. Şu anda da şöyle düşünüyor. Kaçırdığı fırsatları düşünüyor hayatta. Ee, o hep böyle bir depresyon kısmında işin. Hep böyle bir yapamamazlık kısmında. İşte ben kötüyüm. İşte ben yanlışım. Evet evet ben kötüyüm. Hani böyle bir tipten bahsediyorum. Bunu görememişsiniz. Çünkü şey gibi herhalde. O çöküşteydi, ben yanında mıydım dediniz. Hayır, bu hep çöküşte yani hep böyle. Ayrıca e, ateş etkileri görüyorum ben burada. Şöyle, siz ateş burcu olabilirsiniz ya da sizin ateşli davranmanızı sağlıyor olabilir. Burada çünkü bilinçli yapılan bir şey var. Hoşuna gidiyor. Çok hoşuna gidiyor. Değnek asıyla burada e, size anlık hareketler yapıp sonra uzaklaşması varmış. Yani böyle nasıl anlatılır bu? Mesela selam yazdı, ne haber yazdı, sohbet ettiniz, sonra ortadan kayboldu. Anladınız mı? Ya da sizin mesajınızı açıkta bıraktı. Okundu yaptı bıraktı. Böyle bir insan. Yani sizi ateş, ateşli bir insan çeviriyor olabilir. Ateş derken öfkeden bahsediyorum. Kızgınlıktan bahsediyorum. Çok güzel bir ilişki yaşanmış burada. E, umarım sizsinizdir. Çünkü çok güzel bir ilişkiden bahsediyor bana. E, ama kadının çok fazla hareket halinde olduğu bir ilişkiden bahsediyor. Gelelim önümüzdeki zaman içerisinde gelecek kartı geldi burada. Gelecek kartıyla sizinle barışmak için bir harekette bulunacak. Yalnız bu hareket şöyle, e, sizi suçlar bir hareket. Yani hem umurumda değilsin gibi olacak, hem seviyorum gibi olacak ama böyle kafa karıştırmak olacak. Amaç kafa karıştırmak. Yani tamamen kafa karıştırmak. Başka hiçbir niyet olmayacak orada. Başka ama duygusal biri yani bu kişi için şey diyemem ben. Hani duygusal değil. Hayır, hayır duygusal bir insan. Bayağı duygusal bir insan. Arzulamak, cinsel çekim. Kart boş geldi. Boş geldi. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Arzulamak, cinsel çekim. Yani daha çok bu ay, karşıya gitti. Yine de koyacağım bu videoyu. Ee, arzulamak, cinsel çekim. Evet, arzulamak biraz daha yüksek potansiyelde burada bulunmakta. Evet arkadaşlar, ikinci desteğe geçelim. İkinci desteği seçenlere devam edelim. Onun hakkında ne göremedim, neyi bilemedim. Hadi bakalım. Bir yukarıdan alayım. Onun hakkında göremediğiniz şey şu, sizin onu çok sevmiş olmanız. Yani burada hep siz varsınız. O kadar net görmüş ki sizi, o kadar net hareketlerinizin farkındaymış ki. Hmm, burada şöyle bir gözlemleme yeteneği var sanki. Biliyor, oturuyor, sakince anlıyor. Sizi çok güzel, seksi ya da hoş buluyor ya da yakışıklı, karizmatik, yani güzelsiniz. Ve burada diyor ki bana, aslında ufacık kızdırsam ya da bir tepki versem koşa koşa geliyor. Yani siz mesela hareket etmişsiniz ona karşı, bir engelle karşılaşmışsınız. Kader alt, kaderlerin altılısı, ruh yaşamı ve yaşamın arzular, özü Allah'tır. Yani burada bir el uzatmak var. Ama böyle sizin gözlerinizin içi parladığını bilerek bir el uzatmak var. Burada bilmeyen bir şey yok, biliniyor. Burada her şeyin farkında. Özellikle burada sizin hareket etmeniz hoşuna gidiyormuş önceden. Çok hoşuna gidiyormuş ama kendince rahatsızlıkları var bu arada. Gerçekten rahatsızlıkları var. Bunun farkında. Ya duygu hissedemiyor hiç kimseye karşı ya duygu hissediyormuş gibi davranıyor. Yani manipüle eden birisi var.